Evet, şişemizin ağzına dünyanın en kuvvetli yapıştırıcısını da sürmüş bulunuyoruz. Şimdi Saadettin'cim birdenbire susayacak. Şişeyi kaptığı gibi ağzına dikecek. Şişe ağzına yapışacak ve o da nefes alamayarak hakkın rahmetine kavuşacak. Yani inşallah bu sefer öyle olacak.
Gözüm abla, senden bir şey istesem yapar mısın?
Ay, yapılabilecek bir şey olduktan sonra tabii yaparım Ruhsar'cığım.
Bu başımıza bela olan Macide var ya.
Evet, ne olmuş?
Onun bu taraftaki merhum kocası Zeynel'i kısa bir süre için fani tarafa götürebilir miyim?
Aa, kesinlikle olmaz. Sen yağmurda öbür tarafa gide gide kafayı üşüttün galiba.
Ne olur gözüm abla.
Hayır.
Ay gözüm abla ya. Vallahi bu işin başka hiçbir çaresi kalmadı. Çok kısa on dakikalığına götüreyim bari ya.
Bir kere Ruhsar'cığım bu Zeynel denen ruhun hayaletlik ruhsatı, hortlama bilgisi yok. Eğer ben böyle bir şey yaparsam bana ne yaparlar biliyor musun?
Ne yaparlar?
En iyi ihtimalle cehennem ateşine odun hamallığı yaptırırlar. Anlatabiliyor muyum?
Zeynel'im benim. Seninle ikinci kez dünya evine girdiğim için o kadar mutlu ve heyecanlıyım ki. Hatta ilkinden daha da mutluyum.
<laughs> Öyle mi canım? Ben pek mutlu olamayabilirim. Sen ikimizin yerine de mutlu olursun artık.
Olurum, olurum. Ah, Zeynel'im benim. Görüyorsun değil mi? Hep seninle evleniyorum.
<laughs> Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Efendim, iki haftalık uzun bir aradan sonra tekrar bir Mazhar Bey nikahında birlikteyiz. <laughs>
Tamam beyim işinize bakın işinize.
Ay, çattık. Gene başladı.
ah ah, belediyenin bana nikah kıyım etkisini verdiği günü daha dün gibi hatırlarım. Ya o gün rahmetli belediye başkanı beni yanına çağırıp aynen şöyle söylemişti. Bak evladım, sen çok vicdanlısın. Onun için seni köpek itlaf ekibinden alıyor, nikah kıyma etkisi veriyorum.
Hey ya Rabbim ya Resulallah.
Ben de saf saf yani bundan sonra köpekleri öldürmeyip onları evlendirecek miyim diye sormuş.
Beyim, işinize bakın beyim işinize bakın lütfen.
İnşallah o belediye başkanı seni başıboş köpekleri kısırlaştırma işine verir de biz de kurtuluruz. Tövbe ya Rabbim tövbe fesübhanallah.
Eğer bana yardım etmezsen Saadettin'in dirisini gör gözüm abla.
Aa, o ne biçim beddua kız? Ayol insan hiç değilse ölüsünü gör der.
Ne olur gözüm abla ya. Eğer Macide ile kocası Zeynel'i konuşturamazsam kocam elden gidecek.
Ama Ruhsar'cığım hep sen benden yasak şeyleri istiyorsun canım.
Hmm, gözüm abla bak sana yalvarıyorum ne olur.
Ay, ay dur, dur.
Necip ya.
Aa, siz kimsiniz?
Ama burada gi- girişte benim ne işim var? Benim cennette olmam gerekiyor. Ben cennetteydim. Beni cennetten kaldırıp niye buralara getirdiniz? Kimsiniz? Niye böyle şeyler yapıyorsunuz?
Şşt, Zeynel Bey, ay lütfen yavaş olun. Merak etmeyin sizi tekrar cennete göndereceğiz.
Üf, Tamam, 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 tamam. E, madem göndereceksiniz beni niçin buraya getirdiniz?
Şimdi beni çok iyi dinleyin Zeynel Bey.
Tabii.
Çünkü birazdan fani tarafta eşiniz Macide ile konuşacaksınız.
Fani tarafta eşim Macide ile mi?
Evet, gelin. Fani tarafta eşiniz çok yanlış şeyler yapmak üzere.
Aman tanrım, aman tanrım. Pe- pe- Peki sizi dinliyorum. Ee, Bana ne yapmam gerektiğini söyleyin lütfen.
Şimdi ilk önce
Sen Fatih kızı Macide, Menkıbeoğlu Mazhar'ı kocalığa kabul ediyor musun?
Aa, siz e, Zeynel demek istiyorsunuz herhalde. Adı ne olursa olsun kabul ediyorum.
Ah!
M- Macide?
Zeynel. Sen.
Evet, benim Macide.
Zeynel. Zeynel'i.
Macide. Görüyorum ki bana olan sevgin hala devam ediyor ve sırf bu sevgi yüzünden bana çok benzeyen biriyle evlenmek üzeresin.
Ama o sensin Zeynel.
Hayır, hayır, hayır Macide. O mazhar ve bir canlı. Oysa ben senin rahmetli kocan Zeynel bir ölüyüm, bir ruhum yani.
Peki ne yapmamı istiyorsun sevgilim?
Bir kere kesinlikle Mazhar'la evlenme. Çünkü o sırf sen çok istiyorsun diye seninle evlenmeyi kabul etti. Git seni gerçekten çok sevebilecek birini bul ve onunla evlen Macide.
Peki Zeynel'im. Sen nasıl istiyorsan öyle yap.
Sana bir yaşam boyu mutluluk diliyorum Macide. Seni sevdiğimi unutma. Hoşça kal canım.
Aa, Macide Hanım orada ne işiniz var? Lütfen masaya gelir misiniz?
Ben evlenmekten vazgeçtim. Çünkü Mazhar Bey Zeynel değil. E, bu durumda da onunla evlenmemin hiçbir anlamı yok.
Hele şükür anladı. Ay, ay çık bakayım şuradan Firdevs.
gelin bana.
Çık. Ya çık şuradan salak şey be. Ay Allah'ım ya. Geri zekalı be. Şş. Hadi tamam siz onlarla ilgilenin onlarla. Bana bak. Ruhiye. Sen yine bir şeyler çevirdin galiba ha?
E işte elimizden geldiği kadarıyla.
Ay yeri ya.
Yürüm yürüm.
Oo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El.